Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Allah'a hamd, Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama sonsuz salat ve selam olsun. Mevlid-i Nebi gecemiz mübarek olsun. Evet, Rabbim inşallah bu Mevlidi Nebi gecesiyle bunu vesile bilerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayı, anlamayı, yaşamayı ve toplum tarafından yaşanılmasını sağlamayı bizlere nasip eylesin inşallah Teala. Bu sene başkanlığımız bir tema belirledi. Mevlidi Nebi teması, peygamber, iman ve istikamet temalı bir konu belirledi. Gerçekten konu çok güzel seçilmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her konuda örnek olduğu gibi elbette ki imanında da örnektir. Yine istikamette, yani imanındaki istikamette de yine müminler için en güzel örnektir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Evet. Muhakkak ki Efendimiz Muhammed Mustafa'da güzel örnekler var. Değil mi? Peki kimin için? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'a kavuşmayı umanlar, değil mi? Ve çokça Allah'ı zikredenler için nedir? Örnektir, numunedir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> imanı, ihlası, samimiyeti, istikameti, hayattaki bütün rolleriyle örnekliği bizim için önemli. Kıymetli kardeşler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'sinde istikamet vardı. Mekke'sindeki savrulmayan halinde, dik duruşunda, şahsiyetini korumasında, inancından taviz vermemesinde bir istikamet sahibiydi. Emanetinde, emniyetinde, güveninde, doğru sözlüğünde neydi? İstikamet sahibidir. Hani o Safa tepesinden haykırdığında şöyle demişti ya: ey insanlar, ey Mekkeliler, işte ey falan oğulları, filan oğulları deyip onlara şunu demişti. Ben size şu dağın arkasından bir düşman birliğinin buraya geldiğini ve size saldıracağını söylesem inanır mısınız? Elbette ki inanırız demişlerdi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada mesajlarını tek tek vermiş ve ahiretin, hesabın, kitabın olduğunu, Rabbimizin tek olduğunu, bir olduğunu onlara orada beyan etmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emniyet ve güvenine dair orada bir aslında anket, bir seçim yapılmıştı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanları bile onun emniyetine ve emanına güveniyorlardı. Nitekim hicrette bile Emanetleri zayi etmeyen, bu gavurun malı, kafirin malı diyerek emanetleri kendisiyle götürmeyen, emanetleri sahibine teslim etmesi için en sevdiği kişiyi Hazreti Ali'yi riske atabilecek kadar emanete sadakatli bir peygamberden bahsediyoruz. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'si bir istikamet. Medine'si de bir istikamet. Medine'ye geldi, geldi ve refah, bolluk, işte huzur ve sükunet ortamı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yapmadı? Gevşetmedi, yıldırmadı ve onu o refah tabiri caizse dönüştürmedi. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'de kendi karnına taş bağlaması vaki değildir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de karnına taş bağlamıştır. Mesela Hendek Savaşı'nda. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'si bir istikamet göstergesi, Medine'si bir istikamet göstergesi, savaşı, yine savaşması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın barış için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşı barış için. Öyle değilse yirmi yedi gazve yapmış ve onlarca seriye yapmış bir peygamber sadece iki yüz elli kayıpla bütün o İslam coğrafyası, o dönemki Hicaz coğrafyasını imana erdirmesi mümkün değildi. Evet, onun savaşı da barış içindi ve savaşı da bir istikamet üzereydi. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ederken bile istikametini bozmamış ve sonunda helalleşmiştir. Demiştir ki kimin hakkı bende varsa, kimin kalbini kırdıysam, kime bir kamçı vurduysam, kime bir fiske vurduysam gelsin bunun hakkını benden alsın diyen bir peygamber. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıymetli kardeşler istikametin bizzatihi kendisiydi. Festakim kema umirte ve men tâbe ma'ak ayetinin onu ihtiyarlatması kendisinin istikametsizliğinden değil veya öyle bir korkusunun olduğundan değil, ve men tâbe ma'ak, seninle beraber olanlar da istikamet sahibi olsunların sorumluluğu idi onu ihtiyarlatan. Yani insan istikamet sahibi olabilir ama kendisiyle beraber olan topluluğun da istikametini sağlamak gerçekten kolay olmasa gerek. Kıymetli kardeşler, istikamet derken neyi anlıyoruz? İstikamet sözcük anlamı doğruluk, dürüstlük, adalet, itidal, itaat ve sadakat anlamına geliyor. Yine manası ise, mefhumu ise sapmadan devam etmek. Bir davaya, bir akideye, bir yola düştüğünde o yolu sapmadan, zikzak çizmeden devam etmek. Aşırılıktan uzak durmak, sebat etmek ve kararlılık. Kıymetli kardeşler, bunlar çok önemli. Yani Rabbimiz Teala'nın da belirttiği gibi اِنَّ الَّذ۪ينَ قَالُوا رَبُّنَا اللّٰهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Evet, O Rabbim Allah'tır dedikten sonra o doğrultuda istikametle yürüyenler, yani sağa sola sapmadan, zikzak çizmeden, ifrat ve tefrite kaçmadan bir ömür istikametini devam ettirenler var ya, işte onların üzerine melekler iner. Ella tehâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Korkmayın, hüzünlenmeyin, mahzun olmayın. Size vaat olunan cennette sevinin diyecek. Rabbimiz Teala melekleri gönderecek, kırmızı halılarla müminler, istikamet sahipleri karşılanacak ve bu şekilde ağırlanacaklar. Ne güzel bir şeref değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istikametli hayatı hayatımıza tatbik olsa ve biz de o istikamet doğrultusunda yürürsek Allah'ın izniyle bu müjdeyi bizler de alacağız. Kıymetli kardeşler, özetlemek gerekirse çok da uzatmak istemiyorum. Mümin şu istikametleri önemli ölçüde korursa eğer bu müjdeye nail olabilecek. Yani bu duruşu, bu şahsiyetli e, duruşu, mükemmel duruşu, nebevi duruşu ortaya koyarsa Allah'ın izniyle istikametinden şaşmayacak. Eğer bir insan imanındaki istikameti sağlayabilirse, evet, imandaki istikamet çok önemli. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buna dair hadis-i şerifleri var. İnsanı korkutan, ürküten, tüylerini diken diken eden hadisler var. Onlardan işte nitekim bir tanesi işte bir insanın, bir müminin e, akşam mümin olarak akşamlaması, sabah kafir olarak sabahlaması, yine sabah mümin, akşam kafir olması Allah muhafaza nedir? Bu imandaki zeminin kaygan olduğu zamanlarda, zeminlerde insanın imanını koruyamamaktaki sıkıntısını ve riskini bize öğütlüyor kıymetli kardeşler. Bu anlamda imanda istikameti sağlamak durumundayız. Yine ibadetlerdeki istikamet. Maalesef ibadetlerimizde mesela kardeşlerimizin bir kısmı namaza başlıyor. Sonra uzun bir süre devam etmeden o namazda aksamalar oluyor. Önce sabahtan, yatsıdan kısılıyor. O namazlar terk ediliyor, gevşiyor. Ardından bütün vakit namazları sadece artık cumayla yetiniliyor. Bu ibadetteki istikameti ne yapıyor? Sarsıyor. Kıymetli kardeşler, o anlamda taatte de istikameti sağlamalıyız. Namazı özlemeliyiz. Ramazan'ı, iftarı özlemeliyiz. Orucu, haccı, Kabe'yi özlemeliyiz. Cihadı, Allah yolunda mücadele etmeyi, gayret etmeyi özlemeliyiz. Emri bil maruf, nehi anil münker, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, iyiliği yaymak ve kötülüğü minimize etmek müminin görevi. Dolayısıyla ibadetlerdeki istikameti sağlamak durumundayız. Üçüncüsü, cemaatte istikamet. Yani camiye ve İslam'ın toplu olarak yaşandığı yerlere devam etmek. İslam'ın birçok ibadeti kıymetli kardeşler cemaatle yaşanan bir dindir İslam. Birçok ibadeti cemaatle yapıyoruz biz. Mesela namazı cemaatle kılıyoruz, cumayı cemaatle kılıyoruz. Ramazan orucunu biz beraber sahura kalkıp beraber iftar açıyoruz mümin kardeşlerimizle. Yine haccı beraber gerçekleştiriyoruz. Ümrede beraber lebbeyk diyoruz. Dolayısıyla İslam'ın birçok ibadeti, sembol ibadeti hep toplu ve sosyal olarak yapılan ibadetler. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, salih ortamlar, salih çevreler de mümin edinmesi gerekiyor. Değilse zemin kaygan ve kurumsallaşmış sapkınlık bizleri ferdiyetçi bir Müslüman yaparak bizleri lokma lokma yutmak istiyor. Bu anlamda da cemaatte istikameti sağlamak durumundayız. Dördüncüsü de ifrada karşı uyanık olmak ve ifrada karşı istikametli olmak. İfrat yani aşırı gitmek. Bir işte aşırı davranmak, düşüncede, eylemde, pratikte aşırı davranmak. Bu da maalesef günümüzün hastalığı. Özellikle neo-selefi grupların e, insanları çok çabuk literal söylemlerle çok çabuk gaza getirmiş olduğu ve birçok gencimizin enerjisini daha genç iken tükettiği, daha sonraki yıllarda üzerlerine yeisin ve ümitsizliğin çöktüğü e, bir kitleyle karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, mümin ifrada karşı istikametli olmak durumunda. Yine tefride düşmede istikamet, yani o da ifradın tam tersi olarak gevşeklik. Yani e, farzları yapmada, nafileleri yapmada mazeret bulma ve böyle de olur, İslam böyle de yaşanır. İslam modern halde, modern zamanda işte şöyle de yaşanır, şunları da yapmayalım, bunları da yapmayalım diyerek dinde aslında ne yapmak? İndirim yapmak, reform yapmak gibi şeyler. Bu da tefride düşmede mümin ne yapacak? İstikametli olacak, tefride düşmeyecek. Rabbim inşallah bizi istikametli, istikrarlı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nebevi çizgisinde yürüyen mümin kullarından eylesin. Rabbim bu mevlid gecemizi diriliş gecesine vesile eylesin. Kur'an'la tanışma, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siret-i nebeviyesi ile tanışma ve ailemizden, kendimizden başlayarak ailemizden, komşumuzdan, toplumumuzdan ve bütün İslam ülkelerini, en nihayetinde bütün insanlığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajlarıyla buluşturmaya vesile eylesin. Mevlidi Nebi geceniz tekrar hayırlı mübarek olsun. Dualarınızda bu kardeşinizi de unutmayın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Nesillerimizi, nefsimizi her türlü insi cinni şeytanların şerrinden muhafaza etsin. Moderniteyi, modernizmi evlatlarımızın başına bela etmesin. Modern zamanda nasıl imanlı kalınması gerekiyorsa bize de o şuuru, o idraki nasip eylesin inşallah.